Sizlerle birlikte Monster Lab oynuyoruz. Hadi bakalım az önce. O zaman videomuza geçelim. Şimdi çok korkuyorum. Ölmem inşallah. Tamam. Tamam, dikkat ederiz. <laughs> Ne ara buldun? Çok korkunç. En azından ona yaklaştığımızda uyarı veriyor. Hadi bakalım. Hiçbir yerde yok. Aa, burada bir yerden varmış. Neyse. Neredesin? Kı. <laughs> Buraya bakalım. Burada da yok. Ay. Tövbe estağfurullah. Bunun arkasında olamaz herhalde. Evet, yok zaten. Victoria is a scream. Oh, ay ödüm koptu kız. Buradan şimdi buradan yürüyelim. Burada da yok. Buraya bakalım. Ay, burada da yok. Benim bu oyunu oynarken korkma seviyem şaka mı? <gasps> Bulduk bir tane. Yes, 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 yes. Yes, T B D. T B D, W, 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 yes, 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 yes. <laughs> Aa, burada bir tane daha var. Ha, o bana yolumu gösteriyormuş. Hadi bakalım. Heh, geldik canavara yakalanmadan bulduk, iyidir. Şimdi başka bulalım ama göstermiyor yerlerini. Nerede olduklarını onlar zaten en sona gösteriyor da. <laughs> Bir kişi ölmüş. Victory. <laughs> Shark. Burada da yok. Ay. Burada. Ay. Defne. Nerede? Bulamıyorum ya. Neden? <clears throat> Çok zor saklamışlar. Ya da son ikisini buldular ama yerine koyacaklar dedim de bir tanesi herhalde oyundan çıktı. <gasps> Heh, tam yerlerini gösteriyor. Şimdi gidebiliriz. <gasps> Ah, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al, al. Heh, tamam. Bulduk. Heh, canavar da yok, tamam. Aldık. Şimdi yıldızı takip edelim. Hadi lütfen canavar karşıma çıkmasın. Lütfen, lütfen, lütfen. Hayır, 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 hayır ya. Hadi.
Ay bir geliyor sandım. <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber ana. Gittik ya. <laughs> Neyse diğerlerini izleyelim. Bu Defne hiçbir şey yapmıyor. Cisu. Bu da hiçbir şey yapmıyor ya. Neyse. Herhalde çıkarlar. Neyse. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.